Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, geçen videoda oyuncularımın boş oyuncularımı satmıştım. Serbest bırakmıştım. Takım formalarını düzenledim. Ekran kaydı almamış. Mecbur e, o video atamıyorum o videoyu. Düzenlediğimi bilin istedim. Hemen şuradan hızlı maçtan gelen oyuncumuza bakalım kim gelecek. üç bin yirmi yedi kolektif gücümüz var. Oyun planımız şu şekilde. Geri geliyorum. Eşleştirme ayarları diyeceğim. Evet. Ee, sadece yakın bölge ara diyor. Arama bölgesini giderek arttır dedim. Hani dışarıdan da oyunculara gelsin. Maça git diyorum. Bakalım kim gelecek. Eşleştirme devam ediyor diyor. Bekliyoruz. Bağlantı kontrol ediliyor. Hala kontrol ediliyor diyor. İnşallah gelir. Eşleştirme başarılı diyor. İlerle dedim. Bakalım kim gelecek. Mustafa yetmiş iki. iki bin sekiz yüz kolektif güç, bakalım zorlayacak mı? Geçen maçta dokuz gol attık. Ondan önceki maçta dokuz gol attık. Formalar şu şekilde. Genel ayarlar diyorum. Mevsim kış yapalım mevsimi. Efootball stadyum. Top. Top. Şöyle yapalım. Geri geliyorum. İlerle diyorum. Takım bu şekilde dediğim gibi. Rakip ayarları seçiyor. Tamam dedi. Ve maç başlıyor. Videoyu beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram, Instagram hesabım var. Konuşamadım. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlar, yorumları bu arada tek tek okuyorum. Evet, maç başladı. Bakalım. İnşallah güzel bir maç olur. Messi oraya güzel bir koşu. Aşağıya Mbappe. Mbappe. Oo, kaleci güzelmiş. Normalde geçen maçta çok pozisyon geldi böyle. Kaleciler her defasında gol yedi. Böyle Kevin De Bruyne ile içeriye güzel bir orta belki olamadı. Evet, belliydi. Tam yükseltemedim. Bizim oyuncumuz da kalacak Pavard. Pavard'dan De Bruyne. Tekrar geriye döndüm. Pavard ortaya Marquinhos. Top aldılar. İlerleyemedik. De Bruyne, De Ligt. De Ligt, Pavard, Marquinhos. Şöyle gidemedim. Ribery, Marquinhos. Güzel baskı yapıyor. Güzel baskı yapıyor. Zorluyor.
Abi basıyorum, niye basmıyorsunuz ya? Yedik. Yedik demedik. Adamsın lan Hernandez. Şöyle Ribery, hadi lan Ribery aslansın. De Bruyne yukarıya Lionel Messi geçmez. Şöyle Pavard, Messi'ye döndüm. Messi aşağıya Mbappe. Uf, müthiş bir pas. Lan nasıl atamadın onu? Messi'den efsane bir pas. Bu sefer kornerden güzel bir şey yapmaya çalışacağız. Bu sefer de çok mu yükselttim bilmiyorum ki. Evet. Topu nereye attım ya? Yorumlarda kesin yazacaksınız. Yok korner alıp açmayı bilmiyorsun falan. Arkadaşlar mobilde çok zor. Ben normalde konsol oynuyorum. Alışmışım konsola. O yüzden bir türlü kornerden orta zor yani. Ha, ilerleyen zamanlarda konsol olur mu? Olur. Yani düşünüyorum zaten. Ama mobilde şu an bu şekilde. Şöyle Messi'yle geçemedik. Top yine bizde kaldı. Ne yaptım lan ben? Yani dediğim gibi konsol çok daha rahat. Ben yıllardır konsol oynuyorum. Şu an öyle bir ortam olmadığı için yani konsol e, şu anlık yok. Yani ilerleyen zamanlarda kesin yapmayı düşünüyorum. Çünkü öyle daha güzel içerikler çıkaracağımı düşünüyorum. Top bizde bu arada, Ribery verdi. Tekrar Neymar. Neymar. Kaleci bizden bekledi. Mbappe'den bekledi yani ama bilerek attım çünkü kaleci çok iyi. Yani çok atılıyor. Şöyle Ribery ile güzel bir top. Şöyle Messi'ye döndüm. Çok hızlı mı attık dedim. Mbappe uzaktan bir şut. Kaleci. Kalecileri kim görmedim bu arada. Oyuncuları fena değil. Birinci golü attık, şimdi rahatız. Bu da yok, yapamıyorsun yani, anladınız mı? Aa, Ribery iyi geldi. Ribery de bu arada adaylı sözleşmeden aldık. Keşke almayaydık. Çünkü Sneijder'ı alabilirdim. Ben daha hakkımız var diye biliyordum. Şu an ama orta sahalarımızda sıkıntı yok. Allah'tan Kevin De Bruyne var. Şöyle Pavard ne oldu orada lan? Bu arada internetten dolayı hafif kasıyor, kusura bakmayın. Şöyle döndüm Ribery'e. Ribery'den De Bruyne.
İnternet bayağı kasmaya başladı. Benden, benden de olmayabilir. Karşı takımdan da olabilir. Ben niye konuşamıyorum ya? Şöyle aldım. Az kaldı var ya, yiyorduk. Oğlum çık artık yarı sahamdan ya. Güzel bir top. Oradan Mbappe'ye dönmedi ve ilk yarı bitti. Şöyle ilerle diyoruz. bir sıfır. Güzel. Şöyle Mbappe ile başlattım. Tekrar Mbappe. Neymar'a dönemedik. De Ligt da bizde kaldı. Böyle gördüm Neymar'ı. Neymar'a attım. Nasıl gelmez? Hadi oğlum basın. Basın, vermeyeceğiz bu maçı. Bu maçı vermeyeceğiz. Genç Neymar, hadi oğlum yap bir şeyler. Adamlar öyle bir baskı, adam öyle bir baskı yapıyor ki. Bu golü yiyemeyiz. Bu golü yiyemeyiz. Müthiş geçti. Ve free kullanacak şimdi. Hayır, kartlık bir durum yok. Topa aldım. Tamam, topu Messi kullanacak şu an. Kaleci dikkat et oğlum. Hacison. Hadi oğlum, kullanacaksan kullan. Ne yapıyor bu ya? Lan ne oluyor? Lan maçtan mı çıkacak yoksa? Başlatalım. Mbappe dönmedi bize. Neyse şimdi gelir ekran. Yapma be oğlum ya. Rakibin interneti sıkıntı diye düşünüyorum. Yani bizlik bir şey yok. Lan çok da güzel gidiyorduk ha. Dakika elli beşte. Ya. Arkadaşlar bağlantımız gitti. Yani maç şu an çöp oldu diyebilirim. Ama dakika elli beşe kadar bir gol attık. Bence ben o maçı kazanacaktım. Emindim yani o maçtan. Rakip çok iyiydi bu arada. Helal olsun diyorum. Ee, bu videoyu atacağım. Sonuçta elli beşinci dakikaya kadar geldim. Hani, e, zaten önceki videom kayıttan dolayı gitti. Yani bu videoda giderse bu üçüncü çekeceğim video olacak bugünün. Bir türlü şey yapamadık yani, şans bizden yana olmadı. Ee, bunun için özür diliyorum hepinizden, kusura bakmayın. Dakika elli beşe kadar izleyebileceksiniz ama ondan sonra bilmiyorum benim internetimde mi sıkıntı oldu, rakip mi? Bence bende sıkıntı oldu. Hani Wi-Fi'den de çıktım, kendi internetime de bağlandım ama Sonuç olarak maçı iptal ettirdi. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına da bırakacağım Instagram'dan benim açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.